Dersimiz Türkçe YAPILARINA GÖRE sözcükler konumuz ile devam ediyoruz. Bugün türemiş sözcükleri öğreneceğiz. Nedir türemiş sözcükler? Yapım eki alarak yeni anlam kazanan kelimelere türemiş kelimeler denir. Peki türetmek kelimesinin sözlükteki anlamı nedir? Var olan şeylerden yararlanarak yeni şeyler yapmak, ortaya çıkarmak ve yaratmaktır. İşte biz bu yüzden yapım eklerini kullanarak yeni kelimeler yaparız. Nedir bu yapım ekleri? En çok kullandığımız yapım eklerinden örnekler vereceğim. Lık ekiyle başlayalım. Tabii ki eklendiği kelimeye göre lik, luk, lük de olabiliyor. Şimdi elimde bir kalem var gördüğünüz gibi. Kalem kelimesine lik ekini eklersem ne olur? Kalemlik olur. Gördüğünüz gibi ikisi de birbirinden farklı kelimeler. Yani zihninizde düşündüğünüzde kalem kelimesinin tamamen değişmesi gerekir. Yeni bir kelime yapması gerekir. İşte biz bunlara yapım ekleri deriz. Böyle sözcüklere de türemiş sözcükler deriz. Kalemlik türemiş bir sözcüktür. Kitaplık, tuzluk, gözlük gibi örnekler de verebiliriz. Sıradaki yapım ekimiz li yapım ekidir. Bir tane örnek verelim. Şeker, li ekini ekliyorum. Şekerli. Gördüğünüz gibi iki görsel de birbirinden farklı. Evli, akıllı, tuzlu örneklerini verebiliriz. Sıradaki siz eki. Görselimiz su. Şimdi ben buna suz ekini ekleyeceğim. Susuz. Gördüğünüz gibi yeni bir kelime ürettim. Resimler bile değişti. Sütsüz, şekersiz, tuzsuz, akılsız örneklerini verebiliriz. Sıradaki C yapım eki. Çay, C ekini ekliyorum. Çaycı. Gördüğünüz gibi yeni bir kelime yaptım. Çaycı türemiş bir kelime oldu. Kömürcü, simitçi, yolcu gibi örnekler verebiliriz. G ekine geldik. Silmek, silgi. Gördüğünüz gibi ikisi farklı görseller, yeni bir kelime türettik. Silgi oldu. Sevgi, bilgi, saygı, görgü örneklerini verebiliriz. Sıradaki gın eki, bil kelimesine gin ekliyorum. Bilgin oldu gördüğünüz gibi iki kelime birbirinden farklı anlamlar taşıdı. Salgın, baygın, solgun örneklerini verebiliriz. Ve son olarak daş ekini söylemek istiyorum. Vatan, daş. Vatandaş. İki kelime birbirinden gördüğünüz gibi yine farklı. Yurttaş, sırdaş, yoldaş gibi kelimeleri örnek verebiliriz. Bir sonraki videomuzda birleşik kelimeleri öğreneceğiz. Görüşmek üzere.